Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Terör örgütü P K K'dan ittifak açıklaması. Kılıçdaroğlu'yla olan ittifakımız sürecek. Seçim sürecinde C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu açık olarak Cumhurbaşkanı adayı ilan eden ve destekleyen terör örgütü P K K ikinci tur içinde desteklerini açıkladı. Terör örgütü elebaşlarından Duran Kalkan, sığındığı mağaradan yayınladığı videoda Erdoğan ve Cumhur İttifakı'nın Kızıl Elmacı, Turancı olduğunu savunarak buna karşı Kılıçdaroğlu ve Altılı Masa'ya olan desteklerinin devam edeceğini açıkladı. Terör örgütü P K K ilk turda olduğu gibi ikinci tur seçimleri içinde H D P kitlesini Kemal Kılıçdaroğlu'na yönlendirerek destek vereceğini açıkladı. Terör örgütü P K K'nın elebaşlarından Duran Kalkan, sığındığı mağaradan yayınladığı videoda on dört Mayıs seçimleri üzerinden ittifak kurdukları masa bileşenlerine kendilerini iyi anlatamadıklarını salık verirken ittifaka devam edecekleri sinyalini de verdi. Terör örgütü P K K'nın kanalına konuşan Duran Kalkan, muhalefet çok fazla sonuç alır gibi gözüküyordu ama tam tersine hayal kırıklığı ortaya çıktı diyerek seçim sonuçlarının kendilerini üzdüğünü ifade etti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.